Ya kardeşim durul musun, dumrul musun nesin ya? Altı aydır burada hayatı zindan ettin bize ya. Bak otur da bir vaaz dinle.
Hoca be, baktım vaaza başlayacaksın, abdestin yok. Günah olmasın diye bir abdest aldıralım dedik. Bunda bu kadar kızacak ne var?
Ama sen boy abdesti alırdın. E, bu küçük abdestle olurdu.
Senin gibi kocaman büyük bir adama küçük abdest yakışır mı hiç? Aşağısı kurtarmaz. Kurtarsa dükkan senin.
O da doğru.
Hele şöyle gel biraz otur yanıma Dumrul kardeş.
İşte böyle reisim. Düştük zindana, esir olduk resmen.
Reisim buyurun, çay taze.
Allah razı olsun Emin kardeş.
Allah senden razı olsun beyim. Sayende şu zindan medreseye dönüştü.
Esasında zindanı medreseye dönüştürenler, kabristanları gülistanlığa dönüştürenler çoktan uçup gittiler. Dumrul kardeşim, zindanda olmak, özgür olmaya engel değildir. İradenin hakkını verebiliyorsan, ten sevdasından kurtulup can sevdasına tutulabiliyorsan, işte o zaman özgürsün. Nefsin köleliğinden kurtulmak lazım. Şayet sen de bu Alperen kardeşim gibi olacaksan, tam da onun gibi yiğit ve derviş ruhlu olmalısın.
Biz kim, dervişlik kim reis? Alperen gibi olabilir miyiz hiç? Estağfurullah.
Benim idealimdeki Türk gençliği böyle bir gençliktir. Yoksa bizler mafya değiliz. Evet deliyiz. Deliyiz ama bu vatanın delisiyiz. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmek lazım. Türklüğün hakikati budur.
Sırıtma lan, sırıtma. Patronun nerede?
Az evvel çıktı, akşama doğru gelirim dedi.
He, biz de yedik. Bak sen ona de ki, bugün günlerden pazartesi. Yani tam kırk sekiz saati var, tamam mı? Çarşambayı sel alır. Sel almazsa icra alır. <laughs> Güzel espri lan vallahi. Gülsene lan, gül. Hmm. Çekil, çekil.
Senin bu havanı, pozunu, cakanı bozacak elbet bir gün biri çıkar.
Durul Türker, ziyaretçim var.
Oo Salim abim, hürmetler, hürmetler. En derin hislerimle en sevdiğim abim. Hoş geldiniz buyurun abi.
Kes tıraşı fındık efe, kes! Ulan hani takip edecektin alacak verecek işlerini? He? Ne oldu? Hani ödemeyenin kulağını çekecektin, fırçayı basacaktın? Aman Salim Bey sağ kolun olayım demek kolay. He? İcraat nerede? Hani icraat? Hani icraat lan?
Abicim Allah çarpsın yarış atı gibi koşturturum. Bir sağa koşturum, bir sola koşturum. Bildiğin gibi değil. Ama eğer vermezlerse abi hepsini Erciyes tepesinden aşağı sarkıtacağım böyle. Alacağım abi, sen bana bırak.
Bana bak, şu tahsilat işlerini takip edeceksin, tamam mı? Vallahi canlı okurum seni. Bana ne kadar borcun olduğunu biliyorsun değil mi? O kara kaplı defteri bir açarsa... Seni minyatür zeybek seni.
Hürmetler abi. Bu ne? Gel, gel, gel bakayım lan Bora, dövmeyeceğim, gel gel. Sen niye işleri aksattursun oğlum? He? Niye böyle yaptırırsun? Niye aksattırsın lan? Ben senin yüzünden daha yemeğe mecburum oğlum. He? İki defa daha döven de belki akıllanır. Şerefsiz herif. Adi. Onlar yüzünden mekanımda dayak durum ya. Nereye kadar ya?
Kız Naci, zor olmuyor mu böyle her hafta her hafta gelip gitmek? Hem sonra bu adamın yakınıdır. Sakıncalı şahıstır diye atmasınlar seni de içeriye.
Adamın biri diyor ki demirden korkan trene binmez.
Anamın sağlığı nasıl?
İyi maşallah, bir şey yok. Arada bir siyatiği tutuyor ama iyi.
Tutturuyor mu yine ziyaretine geleceğim diye?
Tutturmaz mı? Ama ben seni burada çok fazla görsün istemiyorum. E, sen de öyle dememiş miydin zaten?
Sayılı gündür gelip geçer. Anamı sarılıp kucaklayacağım güne kadar ben bu hasrete katlanırım.
Sana e, biraz para getirdim. Bir de temiz çamaşır bıraktım. Aslında izin verseler herkes gelmek istiyordu. Yani herkesin selamı var. Ama çıkış gününü bekliyorlar.
Sen de selamımı ilet onlara. Şairin dediği gibi, sıkıntıyı çekecek gücün, acıyı bastıracak sabrın ve sevmesini bilecek bir kalbin varsa eğer, zindana dönse de hayatın beklemeye değer.
Hürmetler Salim Bey abim. Saygılar.
Ne var?
Abi Manav Rüstem'i hallediverdim.
Nasıl yani?
Abi nasıl diyeyim ben sana? Bak böyle içeri bir girmedim abi böyle. Ne oldu lan burada dedim. Böyle şaşırdı kaldılar. Abi ben bunları bir aldım elime. Bir una bir una bir una bir una. Yirmi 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 yirmi. Korkudan böyle. Nasıl diyeyim ben sana? Parayı masaya koyuverdiler.
İşte bu. İşte bu.
Gerisini de sonra vereceklermiş.
Ulan ben adamın ciğerini sökerim evvelallah. Ciğerini sökerim.
Gülme lan.
Ne götürün lan, gülme.
Yenge, yenge hanım. Az evvel Salim Bey buradaydı. Borcumdan dolayı icraya vereceğini söylüyor. Bir yardımcı olsan.
Çok mu borcum var Salim Bey'e?
Yok, öyle fazla değildi. Faiz bindikçe borcum çoğaldı.
Tamam tamam peki ben konuşacağım onunla.
Allah razı olsun efendim.
Selam babişko.
Vay benim prensesim gelmiş. Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsınız Ecem Hanım inşallah?
Thank you.
Ne o lan? Şşt! Bana bak. Buzdolabında unutulmuş bayat balık gibi ne bakıyorsun? Hadi, hadi, hadi. Hadi işine.
Salim Bey abi biz müsaadenizi isteyelim, biz gidelim gari.
Hadi tamam, tamam hadi.
Hürmetler abi.
<laughs> Ay çok şapşalak bir şey bu. Babiş, hani sen diyordun ya bir an evvel bul birini, yuva kur, çoluk çocuğa kavuş. Ben de torunlarımı kucağıma alıp seveyim.
E, seveyim, seveyim de nerede kızım, nerede? Hani müteahhidin oğlu gelecekti de seni isteyecekti, ne oldu?
Boş ver onu baba. E şu marketçinin oğlu var ya, çok yakışıklı bir şey. Bana onu al baba, ne olur ne olur.
Kızım, ötekine ne oldu diyorum, ötekine hani böyle çok ayılıp bayılıyordun, ne oldu?
Vazgeçtim ondan. Hem ben terazi, o yengeç, anlaşamayız.
Peki bu marketçinin burcu neymiş?
Bilmiyorum ama çok yakışıklı bir şey baba. Onunla anlaşabilirim. Olmazsa burcumu değiştiririm. Mahkemeye başvururuz, doğum tarihimi değiştiririz. Olur bu iş. Ne olur baba al bana onu, al al al.
Kızım sen beni deli mi edeceksin Allah aşkına? Ya pastaneden protofrol istermiş gibi damat alınır mı?
Profiterol.
Yahu her ne haltsa işte canım. Neyse bakarız. Hay Allah'ım. Ne günah işledim de böyle çatlak bir kız verdin bana ya.
Canım babişkom.
Canım.
Maşallah Allah muhabbetinizi arttırsın.
Wow, Anişko gelenzi.
Sevimsiz kızım benim. Ne zaman vazgeçeceğim bu saçma konuşmalardan?
Niye kulağa hoş gelmiyor mu Anişko?
Senin o kulağını bir koparırım görürsün. Çekil şöyle yılışma.
Aman kızım annene bulaşma, biliyorum tersi fenadır.
Senin insanları ters yüz edişin gibi değil Salim Bey. Yine iflahını kesiyormuşsun garibanların.
Ya şimdi sen işin gücün yok dert mi dinliyorsun Allah aşkına? Sar gitsin, nereye gerek?
Yazıktır, günahtır. Şu mahalledeki esnafın etine budu ne be? Bir verip üç alıyorsun, beş alıyorsun. Bir de icraya vereceğim diye ötlerini patlatıyormuşsun.
Vatandaş bir nevi tavuk gibidir. Buldu mu tutacaksın, tuttu mu yolacaksın.
<laughs>
Sen ne anladın da gülüyorsun? Gevşek şey.
Ha ama sen vicdanım el vermiyor diyorsan, kıyamam diyorsan o başka. Git bankaya, çek ortak hesabımızdan. Kendi payını tabii. Ver onlara, onlar da borçlarını ödesinler bana. Vallahi zaten kaç gündür tahsilat yapamıyorum. Evde avuçta bir şey kalmadı kız.
Ben de aptal gibi geldim de söyleyeyim dedim. Kime söylüyorsun? Koskoca Salim Bey dinler mi laf söz? O garibanların yapma etme diyecek ne gücü var ne de takati. Ama yarın bir gün biri çıkar da dikilirse karşına o zaman görürüm ben senin bu kakara kikiri hallerini. Köslük.
Varsa öyle kendine bir güvenen gelsin de alsın boyunun ölçüsünü. <laughs>
İşte bu aslan babam benim.
İşte bu. Buyur Reşo. Saygılar. Saygılar, saygılar. Ne demek? Ne demek? Emir telakki ederiz. Aa, olur mu? Olur mu öyle şey? Sana hayır demek mümkün mü Reşo? Ya aslında, aslında Reşo, ben daha makul işlerle uğraşıyorum. Malum çoluk çocuk sahibi adamız. Ben bir ara uğ... Hı? Almaya mı geldiler? Emrin olur, emrin olur Reşo, emrin olur. Saygılar, saygılar. Kızım benim bir görüşmem var. Eski bir dost. Tamam mı? Sen keyfine bak, tamam mı? Hadi canım öptüm.
Tamam babişko.